Arkadaşlar, Little Mermaid değil de Alice in the Wonderland aslında ilgi alanımız. Çünkü bu kitap
Very good. But you cannot take them.
çok internette versiyonları var.
For one, because like the
Bir de bu bayağı güzel yapmışlar bunu. Hem çizimleri hem yazıları. Bura biraz çok basitleştirilmiş. Neyse, bu da fena değil aslında.
I don't mix
Burada çirkin ördek yavrusu var. İTALYANCA. Arkasında bir hikaye daha var arkadaşlar. Evet.
the skewers.
Il Peperraio Magico diye bir şey. Bu da yine Andersen hikayesi. Burada yine çirkin ördek yavrusu biraz şurada mı başlıyor? ALMANCA.
You won't do it.
Zaten bu Andersen Stories dedikleri sayfa 7 dilden anlatıyor her şeyi. O yüzden o sayfa harbiden harika yani. Harika ötesi harika. Evet, ALMANCA gramer kitabımız tam zamanında yetişti arkadaşlar. ALMANCA gramer kitabımız. Evet, bu kitap çok belirleyici. Easiest Way to Learn a Language. Özellikle karşılaştırma kısmı 240 oluyor galiba. Oradan biraz bir şeyler bile okuyabiliriz. Kitap gerçekten mükemmel yani, harika. Mükemmelin ta kendisi. Word Order diyor. Bakın gördünüz mü? Çok doğrudan karşılaştırıyor. Ve çok güzel örnekler vermişler yani böyle İngilizce öğrenenler, yani ALMANCA öğrenenler için. Örnekler mükemmel. Kitabın tamamı iyi. Bu kitap harika gerçekten. Evet arkadaşlar, şöyle ondan sonra ne var burada? Üçlü serilerimiz var. Sarah Hurst. Sarah Hurst çok basit şeyler yazıyor yani, basic, bildiğiniz anaokulu türünden. O yüzden bir noktada sıkılabilirsiniz ama evet. Bu şekilde üçlü kitaplarımız var arkadaşlar. Aslında İSPANYOLCA ve İtalyancası da var. Futbolla ilgili de bir kitap var. Evet, doğru. Bunlar biraz karışmış içeride. Düzeltelim. Dişle ilgili kısmı. Bu da evet, iki tanesi futbolla ilgili galiba. Evet, Yasemin'in 7 odası.
Are you sure you want to pay it? I don't want to pay.
Evet, şu ayrı bir hikaye. Evet, evlilik hikayesi bu. Evet, bu ikisi biraz karışmışlar ama bir tek bu mu ayrışmış ya?
Yok, futbol bununla karışmış arkadaşlar. Futbol. Bakın ikinci futbol. Futbol space. Evet, futbol şöyle olacak. Tamam mı? Nuevo Dormitorio bu olacak. Tamam mı?
You can do that. You can do that online as well.
Evet, Camera del Letto bununla aynı anlama geliyor.
Come here to
Burada da mutfağını göstermişler.
get
Bu üçü aynı kitap aslında. Sadece kapakları benzemiyor. Bunları da şöyle koyalım arkadaşlar. Bu da evlilik kitabı. Futbol, diş. Evet, şöylece buna top dersek uyumlu oluyor. Top, diş. Evet, top burası, diş burası.